Herkese yeni bir videodan selamlar. Bugün açılış, açılışımızı Ayaz'la yapıyoruz değil mi Ayaz? Canlar yeni bir vloga hoş geldiniz. Bugün günlerden salı, saatlerimiz şu an dört. Alo. Alo. Rujum var, seni öpemiyorum. Ee, bugün vallahi geç başladım video çekmeye çünkü e, bugün alışveriş videosu çektim. <coughs> Çünkü bugün alışveriş videosu çektim. Onu da zaten bu videodan önce izlemiş olacaksınız. Yani bayağı yoğun bir günüm vardı yine. Değil mi? Şimdi Ayaz ve Aras geldi. Aras tabii Zeyd'den hemen odaya gittiler. Ben de bu bücürüğün bir üstünü çıkartayım. Oh! Rahatladım ya. Rahatladım ya ben. Hadi yürü. Ayaz, ikimiz aynı giyinmişiz. Wow, ikimiz aynı giyinmişiz. Bakışını gördünüz mü? Telefonu gördüm, bana bakıp sırıtıyor. Ayaz ver onu yengeye, ver. Bana getir. Bak bak, Ayaz'ın e, en sevdiği şey kumanda. Ne zaman görse gidip alıyor. <laughs> Çok komik gerçekten. Ama o sana olmaz, ben sana oyuncak vereceğim. Direkt dökmesen mi acaba?
Masum.
Tamam ama o kadar yoğurt yeter.
Bir hafta bitti.
Tamam hadi ye bak, Ayaz ne güzel yaptı, yiyecek şimdi. Ayaz dur.
Ben bir daha doğrayacağım.
Aferin. Ama önce bunu ye bak, yoksa suyunu çekmiş çorba.
Ben
Bir sürü doğradığın için suyunu çekiyor. Bunları ye, sonra ben sana su eklerim, tekrar koyarsın, tamam?
Tamam.
Hı hı. Arkadaşlar çocuklara şehriyeli çorba yaptım.
Çok güzel.
Ayaz gel. Gel. Gel hadi yanıma. Ayaz <laughs> ekmek almış. Yavaş. Hadi koy ağzına. Dökme, tamam mı? Oldu.
Ha. Beğenmedi. Beğenmedi.
Yok beğendin ama az alman lazım bak. Üf yapacağım. Hı.
Ya döktüm ben yanlışlıkla. Ben döktüm.
Tamam. Yiyeyim ben temizleyeceğim, tamam mı?
Dondum ben.
Doymadın annem, yemedin ki daha. Bir lokmadan mı doyurulmuş?
Yemedim.
Bak bebek de yiyor, siz yiyip güçleneceksiniz.
Hmm.
Ah, önce bu. Tamam önce çorba, bak makarnalı.
Ben yiyorum şimdi.
Bak makarnalı çorba. Bak böyle batırıyorum. Uçak kalkmış.
Ben tutamadım.
Kocaman geliyor uçak.
Orada.
Allah'ım görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Orada da.
Tamam kocaman.
Ben ben diyordum.
Ama bak kaşıkta yer kalmadı.
Hı hı.
Şu an kaşıkta yer kalmadı. Bak Aras çok akıllı, yemeğini yiyor.
Ayakta mı?
Hayır doymadı Aras. Bak bebek de yiyor.
Ayak. Ayak.
Hayır, o yemeğini yiyecek değil mi Aras? Aferin.
Dedim.
Bak bebek de yiyor. Zeyd aç kalsın bugün Zeyd. Zeyd'e bugün yemek yok, aç kalacak Zeyd.
Ben yemek istiyorum.
Sen yemedin, sana bir şey yok.
Zeytin süt içip yatıyor. Ben öyle düşünüyorum.
Bak sana bebek dedi.
Yenge. Ben düşünüyorum ki Zeyt süt içip yatıyor değil mi?
Hı hı. Yo, süt içmiyor ki artık. Çok nadir bazen ballı süt istiyor. Şuraya al. Zeyd.
Onu için mi yatıyor?
<laughs> Evet. Zeyd Mirza niye yemiyorsun? Bak yemiyorsun, anne üzülüyor Zeyd Mirza.
Durdum ben.
Yani o kadar seçici ki şey Zeyd Mirza. Bir yiyor bir yemiyor, ben de anlamadım.
Durdum.
Herkese yepyeni bir sabahtan günaydın. Yine yağmurlu bir gün. Ee, ben Zeyd'i kreşe bıraktım arkadaşlar az önce. Ve şimdi e, güzellik salonuna gidiyorum. E, çünkü bugün benim e, yine nefes nefese kaldım. Kaş ve kirpik seansım var. Yani lifting yaptıracağım. Biliyorsunuz iki ayda bir gidiyorum genelde. Ve şimdi de hani ekstra tatile gideceğimizden dolayı kirpiklerim güzel olsun dedim. Öyle oraya gidiyorum. Çok tatlı şeyler aldım. Zimtschnecke. Sonra böyle şey çıkmış. Ee, cheesecake'li böyle. O da güzel görünüyordu. Aldım, artık kahvenin yanına yerler. Ben de seansına girerim. Öyle hadi gidelim o zaman. Canlar şimdi öncesine bakalım şu şekilde. Birazdan çok büyük bir fark olacak. Şöyle yakından da göstereyim. Evet, şimdi Tuğçe yapacak. <laughs> Hadi başlayalım. Ve sonuç mükemmel oldu yine. Her zamanki gibi. Çok çok beğendim. Bu arada e, kaşlarımı sadece yani lifting yaptırıyorum. Boya e, istemiyorum. Çünkü hani zaten çok böyle esmer olduğum için böyle doğal dursun istiyorum ve böyle gerçekten çok güzel oldu. Kirpiklerim de bu şekilde ve bu bana gerçekten iki ay gidiyor yani. Çok güzel bir işlem. Hepinize tavsiye ediyorum. Canlar ben eve geldim. Ee, bir yarım saat falan oluyor. Ee, çıktım güzellik merkezinden. Zaten gösterdim size kaşlarımı ve kirpiklerimi. Öncesinde gördünüz. Gerçekten çok güzel oldu. Bayıldım. Şimdi kendime bir kahve yaptım. Onu içeceğim. Günün ilk kahvesi. Gerçekten çok canım istiyor şu an. Sıcacık onu içeceğim. Bir de şöyle kendime bir tabak hazırladım.
Siyah ekmekli. Bu arada Akif bugün evde size söylemiştim ama kahvaltısını yaptı bile. O yüzden ben şimdi yiyeceğim. O zaman bana afiyet olsun. Canlar, aradan e, biraz vakit geçti. Biz şimdi hızlı bir e, akşam yemeği yiyeceğiz. Şöyle <coughs> soslu makarna yiyeceğiz. Şimdi sosunu birazdan ekleyeceğim. Bugün gerçekten o kadar yoğunum ki hemen şipşak bunu hazırladım. Şöyle makarnamızı ekleyeyim önce. Şöyle şunu da Akif'e dolduralım. Akif'e biraz bol doldursak olur. Biraz Zeyd'e koyalım. Ya Zeyd bunu keşke bitirse şükür edeceğim ama gerçekten kuş kadar yiyor arkadaşlar. Keşke bunu bitirse. Şöyle sarımsaklı yoğurt hazırladım. Hemen onu da şöyle üzerine geçiyorum. Şöyle bol yoğurtlu sarımsaklı. Biraz Zeyd'e ekleyelim. Ve şöyle e, sucuklu sebzeli sos hazırladım.
Hayır.
İnşallah görüyorsunuzdur. Tripoda taktım sizi. Şöyle güzelce ekliyorum, bakın mis gibi. Hem pratik hem de çok lezzetli oluyor gerçekten. Şöyle. Yapılışını birkaç kez çekmiştim zaten, kanalımda vardı. Bol koyalım. Oluşuna da koyalım. Biraz sucuğundan, sebzesinden. Yanına da bir yeşillikli salata yaptım.
Ayağım acıyor.
Onu yiyeceğiz.
Ayağım acıyor.
Oldu annem.
Ayağım.
Ayağın mı, neden? Dur, dikkat et aşkım.
Batı bilmiyorum.
Evet, bakabilirsin.
Ben de.
Evet, bu senin ya, senin tabağın.
Ben de dedim.
Sus yapmıyor ki oğlum tavuk.
Hayır, dedi dedi.
Kuş yemek istiyor.
Kikiriki.
Dedi dedi. Dedi dedi.
Bu nasıl yapıyor? <laughs> Ne? Evet. Ee, bu nasıl yapıyor?
Bir tatu.
Du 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 du. Değil mi?
Tu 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 tu.
Evet. Bu nasıl yapıyor?
Au au.
Evet. Bu, bu nasıl yapıyor? Ne?
Me.
Bu nasıl yapıyor?
Ne?
O nasıl yapıyor?
Bunu patlayı.
Mö.
Mö. Bu da diyor.
Evet. Evet. Kuak kuak kuak.
Bak.
<laughs> Dur oğlum kusacaksın ya.
Bak bak.
Aa!
Oh mein Gott, ich dachte, du hast was Leckeres gekauft.
Was für lecker.
Alles Schrott für mich.
Vallahi de. Was für Leckeres hättest du erwartet?
Yemin ederim. Ja, keine Ahnung, Schokolade Geiles.
Ya Toffifee habe ich.
Ja, nur das.
Ya genug oder? Bir de mısır aldım genug.
Ay, hiç sevmiyorum.
Vallahi de.
Allah'ım.
Aslan yap.
Aslan, aslan.
Öyle değil. Evet. Hmm.
Hı?
O ne?
Bu ne?
O ne?
Dede.
Aa!
De.
Ee, bu ne?
Balık.
Evet. Balık nasıl yapıyor?
Bu da balık.
Evet. Balık nasıl yapıyor?
Balık, balık, balık.
<laughs> Ee, bu ne?
Mamon, mamon.
O nasıl yapıyor?
Mamon, mamon, mamon.
Ee, öyle yapmıyor.
Hı?
Sen maymunu biliyor musun?
Ne?
Biliyor normalde hepsini de.
Aynen şaşırdım biraz.
Philip.
<laughs> Bu sanıyor hayvanlar kendi...
Philip.
Hayır oğlum fil öyle yapmıyor fili.
Ne?
Fil. Fil nasıl yapıyor? <laughs> Ist ja lustig ama acayip komik. Dur bakalım.
Das ist aber.
Neye geçeriz? Wow.
Bak bütün.
Ki bu nasıl yapıyor?
Miau miau.
Onun ismi ne?
Ne?
Örümcek.
Ördek. Hı?
Bu ne?
Dedi.
Evet.
Bu da bu bu üzüm.
O ne?
Bu da ne?
Evet. O ne?
Bu ne?
Bilmiyorum ki.
Bu ne?
Bilmiyorum.
Ne?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Ben bilmiyorum bunu. Ne o? Bu ne?
Ötecek.
Çilek. Bunu yiyebilir misin bunu?
Yedim.
Tamam ye. <laughs> Yedi tamam.
Yedim. Bütün
Evet. Bu ne?
mumuz.
Evet. Bunu yiyebiliyor musun? Evet. Yiyebiliyorsun ama oğlum cevap ver. Yeniyor mu yenmiyor mu? Aa meyveleri. Aa sayı var.
Bak bu da bu.
Bu kaç?
Bu da bu.
Hayır bak. Bu bir.
B.
Allah bir.
I like B. Da.
Bu kaç?
O B.
Hayır bu bir. Bu.
O B B B B B B.
Bak. Bak bak Zeyt bak buraya bak.
O B.
Hayır buraya bak. Bak.
O.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bu.
Hadi sıra sende. bir, iki, hayır.
B. Üç, dört, beş, sekiz, altı,
Hayır öyle olmaz. Hayır.
on, beş, bir, dört, beş.
bir. Bak bak buraya bak. Aa bunlar ne?
Wie viele Schuhe siehst du yazıyor. Kaç tane ayakkabı görüyorsun diyor. Burada ich sehe zwei Schuhe. Zwei Paare Schuhe.
Ah, bak bak.
Evet, kurbağa. Dört, vier Frösche.
Topak, topak, topak.
Vier Frösche. Vier, dört tane bak.
Topak, topak.
Bir, iki, üç, dört.
Muz.
Evet, kaç tane? Dokuz tane muz var burada.
Bir, üç, dört, beş, sieben, acht, neun, zehn.
<laughs> Beşe kadar Türkçe yapıyor, sonra yedi, sieben, acht, neun diyor. Oğlum sen Türkçe'de
Öyle olmaz Seyit.
Bir, üç, dört, beş. Bir, üç, dört, beş. Bir, üç, dört, beş.
bir, iki, bak bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bir, üç, dört, beş, sieben, acht, neun.
Evet. E, eins, eins, zwei, drei, vier.
Eins, drei, drei. Baba burada bakalım.
Tamam. Vier.
Vier.
Canlar, Akif yemek sonrası markete gideyim dedi. Hani bir şeyler alayım, akşam keyif yapalım dedi Zeyt Mirza uyuduktan sonra. Şimdi bakın neler almış. Sırf kendi sevdiği <laughs> şeyler. Çekirdek hiç aram yok. Üç paket almış. O zaten onun olmazsa olmazı. Sonra tofi almış yani. Benim için olmazsa da olur. Hele şuna hiç anlam veremedim. İnsan yanına bir sos alır. Aşkım bir de natu almışsın. İnsan baharatlı alır biraz. Yanlışını almışsın sen de. Sonra şunu almış. E tabi Allah var şimdi, hani bir ne istiyorsun diye söyle dedi. Ben kafana göre takıl dedim. Sonuç bu. Yani hiç sevdiğim bir şey yok. Yani tofiyi severim, sevmiyorum değil de öyle aramam yani, öyle söyleyeyim. Başka ne almış? Bir de Maxi King almış. <laughs> Çok güzel bir keyif yapacağız bugün gördüğünüz gibi. Neyse. Bunu yemem. Bunu yemem. Bundan yerim. Bir tane de Red Bull içerim ya. Buzdolabına koyayım da soğusun. Normalde gerçekten çok çok nadir içiyorum. Ama artık kocişle keyif yapacağımız için içerim. Zeyt Mirza'yı uyuttuk ve kendimize şöyle bir masa hazırladık kocişimle. Akif de şu an mutfakta şey çekirdek koydum aşkım.
Açık çekirdek nerede? Açık vardı torbanın içinde.
Şey onu yukarı koydum. Onu da getir. Şurada şurada.
Şurada bunların içinde bir tane daha açık vardı.
Açık mı vardı?
Evet, ben orada alırken denedim.
Allah seni. Vallahi de yeni açtım. Tüh, açığı görmedim o zaman. Akif şimdi mısır patlatacak. Şöyle birkaç bir şeyler indirdik. Red Bull'umuz. Ben kendime içine limon da koydum. Ve e, bir film izleyeceğiz Netflix'ten de. Daha bakmadık açıkçası. Akif dedi böyle yılbaşı temalı bir şey olabilir. Ay resmen bu Kuş Uçuşu'nun ikinci sezonu çıktı ve ben hala izlemedim. Ama fırsat bulunca izleyeceğim.
İzlemedim.
He?
Az bir şey.
Ay, hiç güzel değil o. Hiç tadı yok. Das ist Natur.
Ben de onu seviyorum işte.
<laughs> Vallahi de kendine koy yiyeceksin.
Az bir şey koy.
Sen de yersin.
Yok ben yemem, kendine koy aşkım. Yani bir peynir tadı falan olsaydı en azından. Şu neymiş? Ha bunu geçen Güldane Gül'den açmıştık da. Devam getirmemiştik. Neyse ya bir şeyler buluruz artık izleyecek. Şöyle güzel mumu da yaktım. E, Bipa'dan almıştım. Çok güzel kokuyor. Yani bu ev kokusu zaten inanılmaz güzel. Böyle H and M'den çok çok güzel bakın. Bu kadar gitmiş şimdiye kadar. Ve bu mumla da mükemmel bir uyum. Aa gitti burada. <laughs> Ne var ağzında?
Hı? Cips.
Ha. Mısır patlatıyor.
Popcorn'u bekliyorum.
Şey mısır neyle almıştın? Y- yağlı mı?
Yağlı.
Butta yazıyor değil mi? Ben karamel sandım önce.
Hı hı. Karamel var mı?
Butta da çok yağlı ya. Ben yemem ya. Benim cildime yağlı şeyler iyi gelmiyor.
Bayağı iyi geliyor valla.
<laughs> Vallahi ne güzel. Benim cildim sorunlu biliyorsunuz. O yüzden yemeyeceğim ben öyle yağlı şeyler. Red Bull içerim.
Ben sonra yersin.
<laughs> Ay, neyse canlar ben e, videoyu artık burada kapatayım. E, zaten bir şey çekmeyeceğim. Bir şey izleyeceğiz dediğim gibi. Kendinize çok iyi bakın. Ve bir dahaki vloglarımda görüşürüz. Bay bay.